Merhabalar, Goodyear bayisinden Koklas Lastik'ten Adem Mimaroğlu ben. E-ticarete yaklaşık olarak iki bin sekiz yılında başladık. Goodyear Koklas Lastik ailesi olarak arkadaşlarımızın tavsiyesi üzerine başladık. Zaten e-ticaret bundan yaklaşık on iki sene önce yaygınlaşmıştı piyasada. Bu işi ilk olarak çok iyi hatırlıyorum, doksan dokuz yılında kanguru nokta com, Migros'un kurduğu bir online alışveriş sitesinde görmüştük. O zamandan beri zaten bir sıcak yaklaşımımız vardı bu konu üzerinde. Ama e, nasip kısmet ancak iki bin sekiz yılına tekabül etti. E, bu seneden beri de e, kullandığımız e, Daynex aracılığıyla kullandığımız bu e-ticaret sayfasından da şu anda oldukça memnunuz.
Daynex size teknik bakımdan destek oluyor mu? Memnun musunuz Daynex hizmetlerinden?
Tabii Daynex e, sonuçta bu işi gerçek anlamda profesyonel şekilde yapan bir firma ve biz e, zaten her firmayla çalışılmayacağını da bu konuda e, anlamış olduk Daynex'le tanıştığımızdan günden beri.
Peki Daynex'in size kattığı başka özellikler var mı? E, E-ticaret konusunda, pazarlama konusunda size ne tür faydaları oldu?
Daynex'le her konuda bir kere ihtiyacımızı görebiliyor. Olası bir site üzerindeki eklentiler olsun, sitenin Google üzerinde Google AdWords çalışmaları olsun, bu konuda çok yardımcı olabiliyor. Her şeyden önemlisi direkt ulaşabileceğimiz, direkt sorunlarımızı çözebilecek arkadaşlarımız Daynex'le çalışmakta. Ve Daynex'ten şu anda oldukça memnunuz. Kesinlikle tavsiye edebilecek bir firma.
E-ticaret sizce geleceği daha parlak mı olacaktır?
Tabii yani dediğim gibi bu doksan dokuz yılında e-ticareti bir firma diye ben biliyorum. Yani birkaç firma tabii ki özel büyük firmalar bu işi başlattı.
Adem Bey, e-ticaret siteniz e, firmanıza neler kattı? Bunları da bizle paylaşabilir misiniz?
Tabii dediğim gibi Koklas Lastik olarak perakende ve toptan olarak satış yaptığımız için internetin de son zamanlarda e-ticaret sitelerinin daha yaygın olduğunu bildiğimiz için böyle bir işe başvurmak durumunda kaldık. Çünkü zaman içinde gördük ki başka sitelerin kullanmış olduğu e-ticaret sayfaları ciddi anlamda satış rakamları oluşturmaya başladı. Biz de bu işe yönelmeyi tercih ettik ve iki bin sekiz yılında Daynex'le bu şekilde tanışmış olduk. Ve bizi bu zamandan beri şu geldiğimiz noktada satışlarımızı güzel seviyede etkiler hale gelmiş oldu. Bununla ilgili çok güzel örneklerimiz var hatta. Direkt sadece yurt içine değil yurt dışına da açılmış olduk. Çünkü normal bir vatandaş bugün hep Google üzerinden arama motorlarını tercih ettiği için E, Google üzerinden arayıp bizi çok rahatlıkla bulmuş oldu. Ve e, geçenlerde bir e, yine e, Pegasus Hava Yolları'nda çalışan bir e, Rus vatandaşı, pilot arkadaşımıza e, dört tane jip lastiği satışımız gerçekleştirdi. E, bu da gerçekten e-ticaretin ne kadar faydalı olabildiğini bize çok net bir şekilde gösterebiliyor.
E-ticarete ilk defa başlayacak olanlara Daynex'i tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ederim çünkü Daynex bu alanda işini gerçekten profesyonelce yapan birkaç tane firmalardan sadece bir tanesi. Daynex'te her istediğinize hemen çözüm üretebiliyorlar. Çalışan arkadaşlar özenle seçilmiş, çok başarılılar. Telefon ve ticket işlemlerini çok güzel bir şekilde cevap verebiliyorlar. Sizi zor durumda bırakmıyorlar.
Adem Bey, çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim ilginize.
Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun. Hoşça kalın.